Herkese merhaba. Bugün sizinle maç boyunca mümkün olduğunca topa sahip olmak isteyen her takımın uygulaması gereken rondo antrenman türünü işleyeceğiz. Altyapı gruplarından A takım seviyesine her takımın antrenman programında kesinlikle yer vermesi gereken bir antrenman metoduyla karşınızdayım. İlk olarak çalışmanın en basit ama etkili yöntemi olan özellikle Barcelona'nın futbol fabrikası La Masia'nın uyguladığı Possession Rondo, yani topa sahip olma anlamına da gelen dörde bir rondo ile başlıyorum. Bu çalışma rondonun temeli de olsa her yaş grubunda doğru şiddet, alan ve zamanla uygulanabilir ve bu yüzden bu çalışmanın temelini oluşturuyor arkadaşlar. Oyuncularınızın ilk dokunuşunu ve baskı altındayken karar verme yeteneklerini geliştirme konusunda etkili bir çalışmadır. Çalışma alanı en küçüğü dörde dört olacak şekilde, yani dört metreye dört metre olacak şekilde oyuncu grubunuzun cevap verme yeteneğine ve özelliğine göre maksimum on çarpı on, yani ona on, on metreye on metreye kadar çıkartabilirsiniz. Kontrol pas, iki dokunuş zorunluluğu oyuncularınızın topu olumlu kullanmasında, içeride baskı yapan oyuncunun da dışarıdaki oyunculara baskıya gidecek zaman bulmasında yardımcı olur ve çalışma en iyi bu şekilde ortaya çıkar. Bir diğer rondomuz üçe bir rondo. Liverpool bunu çalışıyor arkadaşlar. üçe bir rondoda dörde bir olan gibi bu antrenmanın temeli. Bir oyuncu daha az olduğu için seçenekler sınırlı ve tercih yapmak biraz daha zor. Bu çalışmadaki oyuncular dörde birden daha özgür. Özellikle düşük seviye oyuncuların ilk dokunuşlarını iyileştirmek ve baskı altında karar verme yeteneklerini geliştirmek için güzel bir çalışma türü. Bir sonraki rondo çeşidimiz dörde dört artı dört. Guardiola sayesinde en ünlü ve en çok kullanılan rondo çeşidi olabilir bu arkadaşlar. Dikdörtgenin dışındaki takım joker rolü üstlenir ve içeride topa sahip olan takım sekize dörde döner. Yani iki katı üstünlük sağlar. İçeride savunma yapan takım topa sahip olduğunda dikdörtgenin dışına çıkar ve rol değiştirirler. Bu yüzden çok dinamik ve tempolu bir çalışmadır. Çalışma alanını ona on beş yapıp baskı ve tempoyu arttırabilirsiniz. Çalışma alanını on beşe yirmiye veya maksimum yirmiye yirmi beşe çıkartabilirsiniz. Bu da içerideki savunma yapan takımın topa daha zor sahip olmasını ve baskı kalitesini ve kondisyonunu arttıracaktır. Seviyeye göre tek pas ya da maksimum kontrol pas oyuncuları geliştirecektir. Bir sonraki metodumuz Ajax'la hayatımıza giren sekize üç rondo. Buradaki temel amaç sekiz oyuncunun statik yani durağan şekilde konumlanması. Çalışmayı da topun ortaya çıkarmasıdır arkadaşlar. İçeride baskı yapan oyuncuların topu kazandığında beş pasını bir gol sayabilir ya da sınırın hemen dışına hedef minyatür kaleler koyarak topu kazandıklarında maksimum beş pas ile sonuçlandırmalarını ve savunma reaksiyonu göstermelerini isteyebilirsiniz. sekize on iki, ona on beş ya da on beş yirmi metrekare alanlarda uygulanabilir. Örneğin dışarıdaki yani hücum oyuncularınızın daha çok verim almasını istiyorsanız alanı daraltıp içerideki oyunculara avantaj sağlayabilirsiniz. Savunma oyuncularını içeride top kapmak, baskı ve devamlılık kalitesini yükseltmek istiyorsanız da alanı on beşe yirmi yapıp pas alışverişini kolaylaştırıp savunma yapan oyuncuların işlerini zorlaştırabilirsiniz. Son olarak da baskı altında doğru karar vermelerini geliştirmek istiyorsanız tek pas, oyuncularınızın seviyesine göre de kontrol pas kuralı doğru tercih olacaktır. üçe üç artı üç rondo. Zaten temelde altıya altı olan rondonun altıgen şekli bu arkadaşlar. Bütün bu anlattığım rondo metotlarının ilk hali ilk metodu. Topa sahip olan oyuncuyla üçgen kurmak ve hem sağında hem solunda en az iki destek görmek istiyorsanız bu çalışma en etkili rondo modelidir. Her takımdan üç oyuncu alanın içinde, üç oyuncu da dışındadır. İçerideki oyuncular topa sahip olmak için dışarıdaki oyuncuları kullanır ve dışarıdaki oyuncular aynı zamanda joker görevi görür. Dediğim gibi alanın şekli nedeniyle birçok üçgen ister istemez meydana gelecek Birçok rondo modeli gibi alanı oyuncu grubunuza göre belirleyebilirsiniz. Dörder metrelik bir altıgen ideal olacaktır. Oyunun akıcı olması ve oyuncuları zorlamaması açısından kontrol pas en uygun olan seçenektir. Buraya kadar sabredip izlediyseniz çok şanslısınız. Çünkü en özel olanını açıklıyorum. on bire beş rondo. Özellikle yarışmacı bir grup çalıştırıyorsanız, A takım seviyesinde çalışıyorsanız kesinlikle bunu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Bu rondo türü Klopp'un Liverpool'a uygulattığı rondodur. Bu çalışmada kaleci dahil oynadığınız format neyse oyuncu grubunu ona göre konumlandırmanız gerekiyor. Herkesin mevkisini bilme ve yerini kaybetmeme konusunda geliştirici olacaktır, emin olabilirsiniz. Amaç dediğim gibi oyuncuların mevkilerine sadık kalması ve kendileri yerine topu koşturmalarıdır. Takım nasıl oynamak istediğinize bağlı olarak yan veya direkt paslarla organize olur. Burada kuralı hoca oyun sistemine bağlı olarak ne istediğini söylemeli. Amaç top kaybedilince doğru savunma reaksiyonu vermek. Savunma yapan takım hızlı veya direkt hücumda sonuca bağlamaya çalışmalıdır. Hücum yapan takım ise topu kaybettiğinde kaybedilen yerde en yakın oyuncu baskıya giderken diğer oyunculara en yakın oyuncu kim ise onlara doğru yaklaşıp mümkün olan en kısa sürede topu kazanıp tekrar set oyununa dönüp hocanın istediği şekilde pas alışverişlerini sağlamaktır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Unutmayın ki bu çalışma sabırla ve sık tekrarla alakalı bir çalışma. Oyuncularınıza beşe iki yerine yaptıracağınız herhangi bir rondo metodu çok daha verimli olacaktır. Dolayısıyla sık tekrar ve sabır bu işin anahtarı. Bu anlattıklarım tabii ki olması gereken kurallardır rondo ile alakalı. Hoca olarak biz takımımızı, oyuncu grubumuzu tanıyıp ona göre bu çalışmaları şekillendirip kurallar koyarsak en yüksek verimi alacağımıza inanıyorum. Umarım size de pozitif bir katkı sağlamışımdır. Herkese iyi çalışmalar. Takip edip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.